Çocuk Filistin'de paten sürüyor. Çocuğun kafasına sıkıyorlar ya. Öldürüyorlar resmen ya. Said Nursi Hazretleri diyor ya, bakın cennet ucuz değil, cehennem lüzumsuz değil. Allah Tövbe suresi 111. ayet olması lazım. Diyor ki onlar cenneti malla ve canla satın almıştır diyor. Ne güzel bir alışveriş. Filistin'de insanlar bir sene oldu tabii 1947'den beri ama canıyla malla cihat ediyor. Biz de aynı cennete talibiz. Vallahi anlamıyorum, utanıyorum. İnsan utanıyor, dua et, utanıyor insan ya. Ne isteyecek, nasıl isteyecek? Hangi yüzle? Biz de 2+1 kardeş mahalle kötü, 4+1'e çıkalım. Yok çamaşır makinesi taksidi yeni bitti işte, o 8 kilo 10 kilo çıkmış. Bir de faizli alıyor. Ondan sonra şu yapıyor. Emekli olmuş, emekli ya, emekli olmuş. Her şey var. Arsa alalım faizli. 60 yaşındasın kardeş sen. Ne gerek var daha girme, nereye ekeceksin, nereye biçeceksin? Abi biz uçuyoruz ya, aynı cennete talibiz. Kapat.